Bu sentetik yeni dünya diniyle, efendim söyleyeyim, New Age diniyle diyor ki eğer sen buraya para ödersen, mesela diyelim aç sefil diyorlar ya şimdi Sudan Somali.
New Age dinlerle.
Belki ona da diyecek ki sen de hadi bütçene göre bir şey ver. Ne diyelim? Ayda $1 ver diyecek. Ama mesela diğer tarafa bak. Şimdi ülkelere göre değişen kişi başına düşen gelirler var ya. Mesela Norveç'e diyebilir ki eğer oraya hani üye olup da itibar görmek isteyen durumda olan varsa işsizdir veya ona diyecek ki sen bak Norveçlisin. Senin ülkende kişi başına bu kadar gelir düşüyor. Sen diyelim işte ayda $50 vereceksin gibi.
Hı hı.
Yani demek istediğim şu. Yeni dünya düzeni diyor ki sentetik bir din yaratalım. İnsanlar eski kitabi dinleri unutsunlar. Onun için de zaten İslam'ı sürekli başka dinlerle harmanlayıp bazı siyasi projelerle efendim söyleyeyim gündeme getiriyorlar. Başka projeler getiriyorlar. Buradaki amaç ne? İman bankasını inşa etmek. Yani nasıl ki mesela dünyaca meşhur büyük bankalar varsa yeni dünya düzeni diyor ki bir tane de diyor küresel iman bankası olacak kardeşim.
Hı hı. Peki bu hepsi bir merkezde mi olacak? Tek merkez.
Tabii ki. Muhtemel yeri de neresi olabilir? İşte İstanbul olabilir. Finans merkezi olacak ki Türkiye. İstanbul. Çünkü neden? Bütün dinler burada. Hepimiz dostça kardeşçe yaşıyoruz. Doğru. Bir kardeşlik kültürümüz var. Bu da doğru. Tamam da bizim binlerce yıl sonucunda edindiğimiz, birlikte biriktirdiğimiz 73 milyon olarak bir anlayışı biz neden küresel bankerlere hibe edelim? İstanbul ise öncelikle 73 milyonun İstanbul'udur. Dolayısıyla kalkıp da efendime söyleyeyim, şimdi tüm dinlere saygılıyız.
Hı hı.
Herkes kendi dini istediği gibi yaşar. Bu ayrı bir konu. Fakat kalkıp da o dini onunla birleştir. Kalk onu onunla birleştir. Hani böyle yapboz gibi. Bu olmaz yani bu. Tahriftir. Tahrifattır.
Peki bunun için <clears throat> bu dünyada verdikleri düzen, sistem buna uygun bir model mi uygulamaya çalışıyorlar? Yani mesela Suriye'de bununla bağlantılı mı? Arap Baharı bununla bağlantılı mı? Türkiye'de işte yapılan tartışmalar vesaire nihai olarak bunu mu hedefliyor?
Tabii ki. Bundan sonra şunu mesela, şimdi bu bütün işte yangınlar vesaire bittikten sonra artık 2012'de mi biter? 2011 sonunda mı biter? Çünkü ne olabilir?
Ama kısa vadeden bahsediyorsun.
Tabii ki canım. Çünkü neden? 2012'den itibaren iş gücünün serbest dolaşımı gündeme gelecek. Bu Basel 3.
Basel 3.
Yani Amerika'daki bir işsiz diyecek evet ben İstanbul'da işte kredi kartı dağıtacağım veya ne bileyim banka şubesinde vezneci olacağım diyebilir.
Selamünaleyküm deyip Türkiye'ye gelecek.
Yani bundan sonra 2012'den itibaren kapınıza gelecek mesela birisi.
Tek dünyaya tam olarak gidiliyor.
Kredi kartı satmak için gelmiyorlar mı?
Hı hı.
Bir bakacaksınız İspanyol, İngiliz, Amerikalı, işte ne bileyim Lüksemburglu falan yani bunlar gelecek. Demek istediğim şu.
Bu tehlikeyi gördüğü için George Bush dedi ki ya ben Basel 3'e cesaret edemiyorum dedi. Bunu ertelesek olur mu 2015'e? Avrupa hali zaten duman. Ya ben şöyle söyleyeyim. Genetik mühendisi İspanya'da bulabildiği tek iş domates seralarında aylık 600 euro karşılığında çalışabilmek. Yani bu yani o da geçici iş. Zaten şimdi mesela dün akşam İtalya Berlusconi acil bir kemer sıkma paketi daha geçirdi. Geçir geçmez de kayboldu zaten. Şimdi dünyada şunu uygulamaya çalışıyorlar. Esnek asgari ücret. Yani artık böyle sabit bir asgari ücret falan olmayacak. Refah toplumları dahil. Oralarda da bölünme başladı. Toplumlar ayrıştı. Toplumlar ayrıştığı gibi şimdi ülkeler de bölünme noktasına geldi.
Hı hı.
Fakat artık diyorlar ki küresel bankerler, kardeşim diyorlar, servet yapan yaptı. Bundan sonrakiler ya diyorlar buldukları işe razı olacaklar, buldukları kadar gelire razı olacaklar. Gelir garantisi yok. Kredi kartı limiti kadar itibar görecekler. Efendime söyleyeyim, uluslararası tanınırlığı olan diploması varsa saygı ve itibar görecekler. Ha hiçbiri mi yok? O zaman diyor ruhunu teslim edecek. Nereye? İman Bankası'na. Ruhunuzu İman Bankası'na yatıracaksınız. Bir de onun için ayda ücret ödeyeceksiniz. Anlatabiliyor muyum?
Bu arada peki bizim klasik hani Avrupa'nın sosyal devrimiyle birlikte gündelik hayatımıza giren sendikalar, sivil toplum örgütleri, efendime söyleyeyim dernekler, bunlar ne olacak?
Gürkan Beyciğim, İspanya'da olan olayları keşke yani şöyle bir izleyicilerimiz de görebilse. İngiltere'de olan olaylar, polisin yaptıkları, hani diyorlar ya Türkiye'de polis falan filan. İnanılır gibi değil. Burası Avrupa mı? Ya Tunus'taki, o Mısır'daki, o Tahrir Meydanı'ndaki polisten, askerden daha beter.
Acımasız.
İspanyol vatandaşları diyor ki gösteri izni var. Barışçıl gösteri yapacağız diyor. Atlarla üzerine gidiyorlar. Hiç yani bizim sokaklarımızda olan gösterilerden, gösteride hani polisten şikayetçi oluyorlar ya, ondan 1000 kat daha beter. Hele ki İngiltere'de şu anda polisin uyguladığı yöntemler 15-20 kişi bir anda giriyor evlere. Şüphelenmesi yeterli.
Hı hı.
Şu andan itibaren İngiltere'de polis şüphelendiği zaman bir şahıstan 15-20 kişiyle baskın yapıyor. İşte ne yaptın sen? İşte ne diyeyim? Parfüm çalmış mesela. Ne bileyim ben işte CD çalmış falan yani. Bunun için 15-20 polisle insanların evi basılır mı? Kaldı ki İngiltere yani her yer kamerayla görüntüleniyor, her türlü iletişim, kontrol. Şimdi İngiltere'de tartışılan işte bu sosyal paylaşım sitelerinin filtrelenmesi. Daha düne kadar şeye kızıyorlardı. İşte Libya'ya kızıyorlardı. Şimdi Suriye'ye kızıyorlar. Demek istediğim tek dünya devletine giderken ne asgari ücret kaldı, ne iş güvencesi kaldı, ne sendika kaldı, ne temel hak ve özgürlükler kaldı.
Hı hı.
Onun için işte Yunanistan'daki olaylar, ben diğer programlarımda da belirttim. Yunanistan'daki olaylar devletin varlığını sorgulatacak insanlara, Türkiye'deki olaylar demokrasinin varlığını sorgulatacak, İran'daki olaylarda dinin nereye gitmesi gerektiğini. Ne olacak?
Şimdi Twitter'dan yoğun bir şekilde mesajlar var. Bunları biraz okuyayım da azaltalım. Bir izleyicimiz diyor ki Türkiye'nin tüm bu Batı projelerini kendi lehine çevirmesi mümkün mü? Tabii finalde konuşacağımız şeyi hemen soruyor ama bir cümleyle söyleyin.
Hı hı. Ben not edeyim. Mümkün tabii ki.
Mümkün tabii ki. Peki.
Geçen 10 yılda yaptıklarımızı bilse değerli izleyicilerimiz.
Peki. Bir izleyicimiz de diyor ki Mete Bey şaşkınlıkla dinliyorum. Sentetik din enteresan bir kavram demiş. Biraz daha açabilir mi? Suudi Arabistan'a nasıl girilecek? Oradaki Kral Fahd'ın parasına el konacak dediniz. Amaç bu dediniz. Ama bunun için de Suriye'ye müdahale startını bekliyor dediniz, değil mi?
Tabii ki.
Oradaki çünkü Şii, Sunni etnik çatışma, mezhep çatışması başladığı andan itibaren Arabistan'da da başlayacak.
Şii-Sünni çatışması. Başladığı andan itibaren evet.
Bu da gerekçe yapılarak Kral Fahd'ın 1.9 trilyon dolarlık parasına el konacak dediniz.
Dolar el konulacak. Evet.
Evet, ben şey yaptım.
Onu da belirteyim, şu an
Bir izleyicimiz de merak ediyor. Buyurun, buyurun, buyurun.
Dubai'de şu anda 15.000 yerleşik bu şeyden getirilen, Kolombiya'dan getirilen şey var. Özel güç var. Getirmişler Hürmüz Boğazı'nın karşısına Amerikalılar yerleştirmişler Dubai'yi.
Neden? Müdahale anında girecekler.
Tabii ki.
Güzel. <laughs> Bir izleyicimiz magazine herhalde şey yapmış. Diyor ki Chelsea Clinton'ın öz babasının adını bir daha telaffuz eder mi diyor.
Webster Hubble.
Webster Hubble.
Evet.
Bu Amerika'da yayınlandı mı? Duyuldu mu?
Var.
Biliyorlar.
Zaten seçim döneminde de kullanıldı.
Kullanıldı.
O sayede Cumhuriyetçiler %2 kaybettiler. Sırf bu çocuk <laughs> olayı yüzünden.
Ya, yani ters tepti.
Şimdi şöyle, eğer bu çocuk olayı ortaya çıkmasaydı Hillary Clinton başkan oluyordu.
Ha.
Fakat dediler ki kardeşim işte bunun böyle böyle bir ailevi durumu, ilginç bir durumu var.
Ha ha.
Onun için, çünkü son seçimlerde Cumhuriyetçilerin eğilimi sonucu belirledi. Oy kayması yani. Cumhuriyetçiler de genel itibariyle muhafazakar olduğu için Amerika'da dediler Obama en azından bunun gayrimeşru durumu falan filan yok.
Hı hı.
Dediler Obama olsun.
Şimdi bir izleyicimiz de diyor ki İsrail medyası emekli komutanların göreve çağrıldığını ve Suriye sınırına görevlendirildiğini söylüyor.
Evet.
Ne diyorsunuz diyor ama ben İsrail'i bir özel bir dosya olarak açalım diyorum. Şimdi
Memnuniyetle.